Çok sevdiğim bir abim. Mustafa abim, Şişe Mustafa. Rahmet namı değer. Aslan abim hasbelkader yan yana geldik. Taksiye el kaldırdım. Mustafa abim geldi. Allah işini gücünü rast getirsin abim benim. Ne diyorsun büyük baba? Allah işini gücünü rast getirsin. Kaç senedir görüşmüyoruz?
Allah razı olsun. O ben günlerinden gidelim on sene oldu.
Ya. Kaç sene yıkadım arabanı?
Senesini mi hatırlayayım ben şimdi?
Ya. Nasıl araba yıkıyordum ama Mustafa abi?
He, birinci sınıf.
Abimin arabasını yıkarım. Abim ustamız yani. Ellerinden öperim Mustafa abim.
Allah razı olsun.
Çok ezgin. Eskilerden yani harbi de yani. Bu aleme imza atmış bir abi yani. Namı der Şişe Mustafa. Doğru mu abi?
Doğru doğru.
Ee, ya hayat işte hayat. Hasbel kader. Arabaya bindim yemin ediyorum. Şey yapamadık yani, façalaşamadık da maskeyi indirince birbirimizi gördük. <laughs>
Yok ya işte.
Ellerinden öperim abim benim, ellerinden.
Sağ olasın. Yıllar sonra buluşmak işte.
Ya güzel insan.
on sene sonra.
Ya abim. İn- diyorlar ya dağ dağa kavuşmaz, İnsan insana kavuşur diye.
E benim hiç aklımın ucundan geçmezdi ki.
Ya. Senin ellerinden öperim, ellerinden.
Allah razı olsun.
Yıllarca ekmeğini yedik senin, ekmeğini yıllarca. Ha?
Evet, sen de,
Ankara'nın en hızlı taksicilerinden yani.
sen de elin ekmeğini yedin sen de.
Abi. Ha. Yenileri bilmez. Eskiler de namını yazar yani. Öyle mi abim?
Öyle doğru. Eskiler mi kaldı sanki?
Ha? Ellerinden öperim Mustafa abim senin.
Olasın.
Allah'a emanetsin.
Sen de.